Bugün de Ulucanlar Cezaevi'ne geldik. Şu küçük kız ve babasıyla Aa, Ulucanlar Cezaevi'ni gezeceğiz.
Bay bay yap bir kameraya.
Yani hiç bilmiyorum şu an ne oldu, gezebilecek miyiz?
Gezeri de bu kadar kalabalık değildi burası normalde.
Bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı tatil olduğu için diğer günlere oranla tabii daha kalabalık.
Hı hı.
Hava çok güzel. Ama kuyruk var ya. Ne yapacağız bilmiyorum.
Ne tespih kanka, ne tespih getireyim.
Şimdi biz sıradayız. Ee, bugün en kalabalık gününe gelmişiz galiba. Ne kadar olduğuna bakacağız. Ee, kapılarımız on yedi itibariyle kapanıyormuş.
Tamam annesi.
Millet sırada olmaktan sıkıldı.
Kalabalık ya, tedirgin oldu herhalde.
Evet. Bakalım. on altı otuz giriş saatiymiş. Müze kart, maksimum kart geçersizdir diyor. Hafta içi on on yedi, hafta sonu on on yedi. on dokuz öğrenci üç, öğretmen üç, R üç. Böyle bebekler ücretsiz. Sıra devam ediyor. Giriyoruz bakalım. bin dokuz yüz seksen dokuz yılındaki Uçurtmayı Vurmasınlar adlı film bu cezaevinde çekilmiş. Ulucanlar Cezaevinde. Ee, sonra Yılmaz Güney'in Duvar filmi e, bu cezaevinden esinlenerek yapılmış. Ve en sonda Ezel dizisi, iki bin dokuz yılındaki Ezel dizisi de bazı sahneleri Ulucanlar Cezaevinde çekilmiş. bin dokuz yüz yirmi altı yılında kurulmuş, e, cezaevi. Duvarlarında resimler var. Kantin. Şöyle. Şöyle bir avluya çıktık.
Burası çok dik, oradan çıkamaz.
Evet. Ee, şöyle. Şimdi bu cezaevinde eskiden kimler kalmıştı sen de biliyorsun.
Ya burada Deniz Gezmiş, Yusuf İnan, Nazım Hikmet, bazı işte seksen doksanlardaki bakanlar, başkanlar.
Atatürk döneminde e, hatta burada idam olduğu sıralar burada idamlar da yapılmış.
Tabii tabii.
bin dokuz yüz seksen öyle mi?
Deniz Gezmiş burada idam edildi. Tabii.
Kilit on dokuz ve onuncu koğuşa geldik.
Burada kaldı.
Bülent Ecevit'in kaldığı koğuşmuş. bin dokuz yüz seksen e, şöyle döneminde sanırım çok fazla ünlenmiş burası. Çünkü çok fazla ünlü kişi e, burada yatmış. Cezaevlerine şu kurallar getirilmiş.
Müşahede odaları.
Tutukların cezası kesinleşinceye kadar bekletilip ilgilenen yer, müşahede odaları ve tecritler diyor.
Girelim mi?
Evet, girelim. Şurada bir mescit var. Yeni mi eski mi bilmiyorum. Süper.
Baksana şuna kadar
Şöyle dapdar bir ay ayağımı çarptım. Koridor.
Orada işlemlerin yapıldı.
Burası e, o hani şu süngüler işte üzerine kapatılan süngüler. İçerisi bir şey gözükmüyor. Buradaki şey de dolu. Ya çok sıra var ya. Buraya boş bir günde gelinmesi lazım. Çünkü o sıra hemen hızlıca yürünecek bir dar bir koridor var. Hızlıca yürünebilir. Ee, biraz önce çıktığım yer ama çok şey şu anda ilerlemiyor. Sıkıcı. Şimdi resimlere gidelim. Yılmaz Güney, Yusuf Aslan, Deniz Gezmiş, Yusuf İnan, Alper Hüseyin İnan, Yusuf Aslan. İdamlarından önce son fotoğrafları buymuş. bin dokuz yüz yetmiş iki yılı tabii ki çok acı ve üzücü bir şey.
Nazım Hikmet
Aa, yirmi Mart bin dokuz yüz otuz sekiz Nazım Hikmet Ran, Yusuf Ziya Ademhan. Şöyle bir avlu yine. Ay buralar neler yaşandı. Şimdi dördüncü koğuşa doğru gidiyoruz ama eğer şeyse tıkış tıkışta ben yine girmek istemiyorum. Sanırım Nil'in ya uykusu geldi ya çok güneş rahatsız ediyor. Sanırım çok olayların da olduğu bir cezaeviymiş. Şimdi müzeye çevrilen bu yerdeki bir koğuştayız.
Abi bak taş taşıyan Malatya. Orada yazıyor.
Şöyle devam etmek gerekirse Erazılar yalnız inanılmaz küçük küçükmüş. <laughs>
Şu bazı yerlerde şey yazıyor mesela duvarda onların yazdığı notlar falan yazıyor. Onlar o dönemden kalma.
Hmm. Şöyle devam etmek istiyorum. Biraz yakınlaştırmam gerekirse. Ay şu adam çok gerçekçi vardı.
Bu yazılar şeyden kalma.
Ay şu amca. Öf, inanılmaz gerçekçi olmuş. Ee, bir koğuşa baktık. Ee, şey, tabii ki yani hapishane ne kadar şey güzel olabilir ki.
Çok beğendik, çok konforlu.
<laughs> Şimdi başka bir avluya çıkıyoruz.
Burası da aynı. Girelim mi?
Şöyle bir adet ağaç.
Bak güneş.
Duvarlarda yine resimler. Aa, ya şey şu ambiyans çok güzel aslında. Tabii ama çok acılar yaşanmıştır yani.
Ne kadar güzel olursa olsun avlu işte.
Çok büyük acılar yaşanmıştır. <laughs> Teşekkürler yorumun için.
Osmanlı'da insanlar geçti.
Aa, ya bu insanlar buralardaydı ve ya, hani suç işlediler veya işlemediler ama burada çeşitli acılar yaşandı.
Yani çoğu da işte seksen olaylarında falan kalan insan.
Evet, zaten o zaman ünlenmiş sanırım. Ondan önce bu, e, yine altmışlarda kadar ünlü bilmiyorum. Hatta ondan öncesinde ne kadar ünlü bilmiyorum ama film belgesel izleme salonu yedinci Koğuş. Ko- <laughs> yedinci Koğuş film belgesel izleme salonu. Yine şurada büyük bir şey var. Burada herhalde. Ee, burada o zamanlar sinema mı izleniyordu? Gerçekten de şu an merak ettim. Ve içeriye girdim. Evet, herhalde o zaman da aynı şey burada sinema izleniyordu. Boris Lenin'in duvardaki afişi. Hemen çıkıyorum ve yine genişçe bir avlu.
Bunların çoğu ne biliyor musun?
Ne?
Hani işte burada
Özkan diyor ki bugün yirmi dokuz Ekim için, Cumhuriyet Bayramı için Ankara'ya gelen insanlar gelmişken, e, hani Ulucanlar cezaevinde geziyor. O yüzden kalabalık. Özkan Ankaralı doğma büyüme ve hiç bu kadar kalabalık görmemiştim diyor.
Ee, iki Mart bin dokuz yüz yetmiş altı yılının gazetesi. Ee, otuz bir Temmuz bin dokuz yüz elli yedi. dört Şubat bin dokuz yüz yirmi altı İstiklal Mahkemesi, İstiklal Protokolü'nün Arapça gazetenin Türkçe çevirisi diyor. Netledi mi? Netleştirmiyor. Aa, işte Osmanlıca bir gazete ya da bir yazı. Babacığım, seni çok özledim. Sen bana ne zaman geleceksin? Buraları o benim öğretmenim. Duygusal mektuplar. Kardeşim, ablam ve ee, çok.
Ne yaptın kızım?
Nil arkadan saçımı çekti de. Efendim güzel kızım. Bülent Ecevit bin dokuz yüz yirmi beş iki bin yirmi altı, iki bin altı yılında kaybettiğimiz eski başbakanlarımızdan Hilton Demirel, Hüseyin Cahit Yalçın, Necip Fazıl Kısakürek, Sait Özdemir, Mustafa Bey. Ne oldu? Ay, Nil durmuyor. Biz eh, burayı hızlı geçmem lazım. Zaten çok kalabalık şu anda. Sait Özdemir'in üstünden çıkanlar. Şöyle bir daha göstereyim. Mustafa Pehlivanoğlu'nun böyle kişilerin şey var. Hepsini göreceğim. Çok kalabalık. Şöyle göstereyim. O yüzden buradan çıkıyorum hızlıca. Hızlıca çıktım çünkü çok kalabalık. <laughs> Nil çok sıkıldı. Ee, tek tek dolaşmak isterdim. Hepsine bakmak isterdim ama çok kalabalık. Her kez çekim yapıyor. Herkes durarak ilerliyor. Hızlıca bakıp çıkılmıyor. O yüzden benimkiler de
Bitti zaten.
evet.
Hoppa mı? Bir, iki, üç.
iki, üç. Hoppa.
Hoppa. İçeride olay çıkaranlar işte.
Evet. Dur aşkım, gözlüğümü çıkartayım. Efendim canım.
Evet. Efendim babam.
Şimdi hoppa.
Efendim babam.
Hoppa.
Hoppa. Sağdan.
Şöyle genişçe bir alana çıktık.
Evet.
Böyle bir yerdeyiz. Uzunca ve güzelce.
Birinci kısım. İki, üç.
İki, üç. Hoppa.
Hoppa.
Ankara'da hava bugün mis. Tüm kısımlar dolu. Şu an olduğum yer e, çıkışa en yakın avlu. Burası boş. E, şurada hemen tam karşımda ziyaretçi görüşme mahalli var. Kapalı görüş. İşte kapalı görüş mahalli.
Burası şey. Görüşme yerleri.
Hı hı.
Telefonlar falan. Şurası da dar ağacı.
Ee, burası da
İdam edilen. Tamam, başka bir şey yok. İnecek misin?
Türkiye'de idam cezası Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin on dört sıfır iki Mart tarihi beş bin iki yüz on sekiz sayılı kanunuyla tamamen kaldırılmıştır. Darağacı dediğimiz idam bölgesi de burası. Biz Ulucanlar Cezaevi'nden çıkıyoruz. Mini bir gezi yaptık. Ankara yolunuz düşerse buraya da uğramayı ihmal etmeyin. Bay bay. Rengine bayıldım. Tam benim olmalık bir araba. Çok tatlısın.